Evet arkadaşlar, bugün iki çarpı iki küpü çözmeye öğreteceğim size. Bazıları böyle bir şekil yapıp tam tersini yapabilir. Yani mesela böyle yapıp tam tersini yapabilir ama bu sefer bildiğimiz karıştıracağım. Burada ilk olarak hedefimiz beyazı yapmak oluyor. üç çarpı üçte de aynı mantığı kullanıyoruz. Mesela bu köşeyi yukarı götürmemiz lazım. O yüzden o zaman right ters, down, right ve down tersi kullanıyoruz. Sonra burası olmayabilir sizde. Şurada falan da olabilir. Ama çevirip altına getirin siz. Burada da aynı şeyi tekrar ediyoruz. Sonra e, sarıyı üstüne alıyoruz. Burada iki, iki tanesi olmamış ama sizde hiç, hiçbiri olmamış da olabilir. Burada yine sarı yukarı gelene kadar aynı algoritmayı tekrarlıyoruz. Bozuk gibi gözükse de çevirip bir daha yapıyoruz. Ve o zaman sarıyla şey çözülmüş oluyor. Ben de böyle oldu ama sizde iki tane olmuş olabilir. Ee, mesela şimdi böyle de olabilir sizde. Ee, o zaman da siz ay, e, bu algoritmayı tekrarlayacaksınız. Up, right. Ee, tabi önce olan tarafı solunuza alın. Öyle yapın. Up, right, up ters, right, e, left, up, right ters, up ters, left ters. Sonra böyle oluyor ama e, bazı küpçü arkadaşlarımızın tabi söylediğim gibi iki tanesi olmuş olabilir. O iki tanesi şimdi bu hepsi doğru olunca yine e, aşağı indirip yukarı kaldırmayı tekrarlayacağız. E, biz de böyle yapıyoruz. E, sonra iki taneli şöyle olmuş olabilir. Bu sefer aynı algoritmayı uyguluyoruz. Bu sefer küpümüz çözülmüş oluyor.